Peki gizli vasiyeti söylenir. Gizli vasiyeti var mıydı? Yani siz en azından öyle bir imaya rastladınız mı?
Yok. Şöyle söyleyelim, yani Atatürk'ün gizlenecek hiçbir şey yoktur. En büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti, eğer bir vasiyet arıyorlarsa bu arkadaşlarımız Türkiye Cumhuriyeti'ni temel esaslarıyla yaşatmak bir vasiyettir. Onu yapalım. Ona sahip çıkalım. Şimdi bildiğimiz vasiyetin dışında bir vasiyeti yok. Bu kesin yani. Efendim işte bazı iddialar var. İşte şöyle bir takım konuları bahsediyormuş bilmem ne.
İşte el yazısıyla bir...
İşte efendim Kenan Evren bir imada bulundu.
Evet.
Murat Birsel'e ta eski yıllarda belki oradan hatırlar insanlar. Doğru değil. Yani o bir el yazması Kur'an-ı Kerim'den bahsediyor. O gizli bir şey değil ki. Atatürk'ün kütüphane kayıtlarında olan efendim kendisine hediye edilmiş el yazması birçok Kur'an-ı Kerim var. Bu devlet sırrı falan olan bir şey değil yani.
Hatta işte hilafet meselesini ya da Kürt meselesiyle de alakalandırırlar ya, böyle gizli vasiyeti vardı.
Evet, onun çözümüyle ilgili şeyler varmış bilmem ne falan diye. Şimdi bugünkü kafayla Atatürk'e bazı şeyleri söylettirme gayreti bunlar Pelin Hanım. Atatürk'ün gizli vasiyeti yok. Yani Atatürk tarihi bir kişilik olarak yaşadı ve öldü. En büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu. Ve çağdaş dünyayla uyumlu bir devlet kurdu. Adı Türk olan bir devlet kurdu. Bir üniter ulus devlet kurdu. Dolayısıyla Atatürk'ün vasiyetini arayacaksak işte vasiyet ortada yani. Gençliğe hitabe var. Türk ordularına son mesajı var. Cumhuriyet'in 10. yılında söylediği nutuk var. Ben hep söylüyorum, Atatürk'e ait her şey kaybolsa bu üç metin kalsa onu anlamak için yeter bu üç metin.
Bu arada işi o kadar ileri boyuta götürdüler ki gizli vasiyeti vardı işte, hatta görenlerin hepsi
Ben okudum dediler. Görenler ölüyor dediler.
ölüyor dediler.
Evet, rahmetli Özal'ın zehirlenmesi, Menderes'in ölümü de buna bağlandı.
Hatta Menderes'i bile...
Bunlar komplo teorileridir ve aslı astar olmayan şeylerdir. Şimdi işte bizim bazı katıldığımız programlarda da bu konular tartışıldı. İşte ATSE Başkanlığı'nda efendim kaybolan belgeler var Atatürk arşivinden diye. Bu Cumhuriyet Gazetesi'nde daha eskiden bir haber çıkmıştı. O habere dayalı olarak ben Atatürk'ün Son Sözü Aleykümselam kitabımda bunu yazdım. Var ayrıntıları bunların. O belgeler şu anda kayıp değildir. Genelkurmay ATSE Başkanlığı arşivine devredilmiştir. Atatürk'ün terekesinden kalıp da Ziraat Bankası kasalarında saklanan belgeler şu anda 20 binin üzerinde belge Genelkurmay arşivimizde araştırmacıların çalışmasına açıktır. Nutkun orijinal metinleri, yani Atatürk'ün el yazdığı, dikte ettirdiği metinler dahil buna.
Peki az önce biz tam vasiyeti konuşurken bir belge şuraya getirmiştin Mustafa. O belgeyi bir daha bulabilir misin?
Ha, buldunuz mu? Bir şey soracağım.
Evet.
Şu imza bizim aşina olduğumuz imza mı?
Evet. Evet. Kemal Atatürk. Kullandığı imzalardan bir tanesidir bu.
Ama bu yani sanki benzeriymiş gibi duruyor değil mi?
Şimdi bakın Pelin Hanım, yok şöyle, bu o medeni kanuna göre kendi el yazısıyla yazmak zorunda vasiyetini. O neyimiz var neyimiz yok bir getir bakalım diye Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri Hasan Rıza Soy'a talimat verdiğinde o malzemeleri yani listeyi aldıktan sonra kendisi bunu el yazısıyla yazmıştır. Sonra Toptaşı noterini çağırıp, Toptaşı'ndaki Beyoğlu noterini çağırıp, o da Halim Baki Kunter, doktor gibi hatta getirmişler. Yani dedikodu olmasın diye saraya getirirken onu. Ondan sonra bunu zarfa koymuş bu şeyini ve notere teslim etmiş. Siz icabını yaparsınız diye. Noter bunu aldıktan sonra bu şeyi, şu diyelim Atatürk'ün yazdığı şey zarfın içerisinde, kendisi burada var onların şeyleri. Bir isterseniz bulup gösterelim buradan. Zabıt tutuyor. Zabıt varakası tutuyor. Şu renklisi de var bunun. Şu.
Şey aklıma geldi. Siz böyle Atatürk'ün imzalarına çok aşinasınız. Yine bir komplo teorisi midir değil midir? Onu size sorayım da. Bu Ayasofya'nın müzeye çevrilmesinde Atatürk'ün imzası onun değildi falan derler.
O doğru. O doğru.
Ne doğru?
Yani o iddia doğru. Atatürk'ün haberi olmadan çıkarılmış bir Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Ayasofya ibadete kapatıldı.
Atatürk'ün haberi yoktu.
Evet. Yani o namaz kılınan bölümün dışında müzeye tahvil edilen bir bölüm var. Öbür tarafın kapatılması Atatürk'ün haberi yokken yapılan bir işlem. O tartışmalardaki o söylenen doğrudur yani. Çünkü o şey, ama bunu biliyoruz, kendi imzası bu.
Peki
Neden biliyoruz? Çünkü yasaya göre kendi yazmak zorunda zaten bunu.
anladım.
Yazdıktan sonra notere veren de kendisi, noterin zabıt varakasında bu var.
Bir şey diyeceğim. Ayasofya kararnamesi bu mu? Tabii Ayasofya Camii'nin müzeye çevrilmesi tasviriye kabul olmuş.
İşte yani bakın bu imzaya
Yalnız peki o dönemde haberinin olmadan bir şeyin hayata geçmesi mümkün müydü?
geçer. Çünkü kapatılan yerle ibadet yapılan yerle müzeye çevrilen yer aynı değil. Burada bu imzaya bakın, bu Atatürk'e ait bir imza değil. Bildiğimiz bir imza değil bu.
Yani evet, bildiğimiz bir imza değil.
Değil yani.
Evet.
O K harfinin üstündeki uzantı hiçbir yerde yoktur yani. Burada var Atatürk'ün değişik. Bakın şimdi şu imza Atatürk'ün. Bak noterin, bakın ama noterin zabıt varakasını imzalamışlar.
Tabii bu zaten en bilindik imzası. Bunu her yerde tanıyoruz.
Noter burada anlatıyor bunu yani. Şimdi bunu zamanımız varsa okuyalım yani. Burada noterin kendi şeyi.
İkisi arasındaki fark işte doğru, aynen.
Şimdi
Şu aşağıdaki bizim hepimizin aşina olduğu.
siz tutun şu imzayla şu imza, buradaki imza aynı mı değil mi? İkisi bunların aynı işte. Ama buradakiyle aynı değil.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Tamam bu Atatürk'ün eyvallah el yazısıdır da mesela buradaki imzada da mesela şu K harfinin normalde bizim bildiğimiz yani aşina olduğumuzda K'yı böyle çok aşağıya çevirerek yapmıyor.
Aynı, bakın orada da var. Yapıyor onu.
Ya bu kadar yuvarlak mı yapıyor Allah aşkına, buradaki gibi değil.
Biz şimdi bugün böyle kullanıyoruz. Mesela rozetlerde, mozetlerde kullanıyoruz yani.
Şimdi bakın buradan aşağıya almış, hop imzayı iyice ilerletmiş. Burada öyle değil ki, bu aşağıya doğru kıvrılıyor.
Tamam da yani
Ama bir dakika, yukarıdaki tamamen başka.
şimdi bunun karakteristik özelliği şu ikisinin A'lara bakın, oradaki A'ya bakın.
Biri küçük A, biri büyük A. Buradaki küçük A.
Buradaki de öyle, alttaki de öyle.
Evet, alttaki de öyle fakat üstteki değil.
Yani bu üstteki imza sıkıntılı bir imza. Nereden bakarsanız bakın.
E peki sonradan haberi olmamış mı?
Ya onu bilmiyoruz. Yani bilmiyoruz derken yani buradaki yapılan işlem, yani bu şimdi Ayasofya'nın müzeye tahvil edilmesi, tahvil edilen bölümüyle ibadet yapılan yerin kapatılması aynı şeyler değil. Bunun bu kararnameyle yapılmış olması, cami olan, ibadet yapılan yerin kapatılması, onun da müzeye dahil edilmesi buradaki söylenen şey. Atatürk'ün bilgisi dahilinde olmadan yapılan bu yani.
Peki siz bu konuyla ilgili hiç girişimde bulunulduğuna şahit oldunuz mu, duydunuz mu?
Ben bir çalışmada yapmadım, özel bir çalışma bununla ilgili.
Ya bir ara sanki Halacıoğlu'ndan duymuştuk, değil mi?
Halaşoğlu Hoca da işin içine girdi, başkaları da bu tartışmayı yaptılar. O tartışmada da ortaya çıkan sonuç bu kararnamedeki imzanın Atatürk'e ait olmadığı. Çünkü bir de onun yerine mesela normal mühür gibi yapılıp basılan şeyleri biliyoruz. Ama onlar da böyle değil. Farklı yani.